Metin dosyalarını okumaya devam ediyoruz. Bu örneğimizde metin dosyaları içerisinde farklı türleri referans göstererek okuyabiliyoruz. Ne demek istiyoruz? Şu bakın. Örneğin burada değişkenler var bakın. Var diyoruz. Daha sonradan bunu and işaretiyle aslında ayırıyoruz bakın. Her ayırdığımız şunlar bizim anahtar kelimelerimiz oluyor. Ve tuttuğu değerler aslında şuradaki kitap. Yani biz var biri okumak istersek okul alıyoruz. Var ikiyi okumak istersek kitabı alıyoruz. Var üçü okumak istersek diplomayı almış oluyoruz. Şimdi bu örneğimizi yapalım. İsmi yine metin de. Metin nokta txt yani. Şu şekilde dinamik yazı diyelim. Gelelim. Var oku. Buraya kadar aynı. Request U R L request metin nokta txt var yükle U R L loader new U R L loader diyoruz. Oku. Şimdi burada farklı bir şey yapacağız. Var vars diyorum. U R L variables diyoruz. Yani değişkenler gibi bu sınıfı kullanıyoruz. Yüklenin data formatına diyoruz ki sen bunu okuyacaksın ama okuyacakların arasında benim istediğim formata göre oku. Biz bir önceki aslında default olarak text'ti. Biz onu yazmadık. Binary okuyabiliyorsunuz veya bu şekilde değişkenli yapı olarak okuyabiliyoruz. Yükle nokta add event listener event complete metin yükle diyorum. Function metin yükle e event yazı nokta text. Şimdi bakın şöyle diyebiliriz. Yükle nokta data dedikten sonra nokta deyip bakın var bir dersek okul, var iki dersek kitap, var üç dersek diploma. Bunları okuyacağız. Da diyelim ki buna append append text diyelim. Var bir Var iki ve var üç. Buralara da ne ekleyelim? Yeni satır ekleyelim. Bakın, okul, kitap, diploma. Tam olarak buradakiler. Okul, kitap, diploma. Sınav, puan, flash diyelim. Kapatalım. Ctrl Enter, sınav, puan, flash. Diğeriyle aynı aslında, yine bir okuma yapıyoruz. U R L request yapıyoruz. U R L loader yapıyoruz. Son olarak bir tane de U R L variable, e, variables e, sınıfını kullanıyoruz. Data format olarak bunu veriyoruz. Daha sonrasında datadan sonra nokta dediğimiz zaman, isterseniz şuna da bakalım. Nokta dedikten sonra da hangisini istiyorsak onu çağırıyoruz. Bakın, direkt hiçbir şey yazmadan böyle yazalım. Bakın ne gelecek. Bakın ne geldi? Hepsi geldi. Yani içerisinde text nasılsa aynı şekilde direkt yapıştırabiliyorsunuz bakın. Geldi. Eğer teker teker almak istiyorsak var üç dedik, var iki dedik, var bir dedik. Teker teker aldık ve geldi. Bu kullanımımız da bu kadar.